Emanet yeni bölümde neler olacak? Yusuf kurtulacak mı? İkbal'in foyası ortaya çıkacak mı? Zuhal ızdırap çekmeye devam edecek mi? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Yusuf'la Seher de kurtulduktan sonra Nazmiye Hanım gene kime kötülük edecek acaba diyenler yorum yazsınlar. Evet, akılsız kızımız Seher Yaman'a söylemeden çorbacı Selim'in yanına gitti. Aksi takdirde Yaman Selim'i kendisi bulacak, hikaye uzamayacaktı. Senarist hanım sakız gibi diziyi sürdürmek için bu yolu uygun görmüş. Seher ve Yusuf kurtulacak gibi görünse de fragmanda bizce Selim son anda ikisini de yakalayacak. Yaman ise Selim'in nerede olduğunu öğrendi. Hikayemizde Yaman'ın yeğenini ve karısını kurtarması gerek. Çünkü öyle bir kadın ve çocuk kendi kendine kurtulamaz. Anlayacağımız gibi Yaman karısını ve yeğenini kurtaracak. Selim'in de ağzını burnunu kıracak. Selim umarız canına kıyar da diziden defolup gider. Bize İkbal ve Zuhal yeterken bir de piyangodan Selim çıktı. Seher Selim'in yanına gider. Selim ise hala hayal görüyor. Bundan sonra amcan yok diyor Yusuf'a. Asıl bundan sonra sen yoksun Selim. Yaman ise İkbal'e iyice uyuz oldu. Göz hapsine aldı. Üzülme Seher'cim derken İkbal'in yüzüne nasıl bakıyordu Yaman. İkbal bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncü de kendini Zuhal'in yanında bulacak. Belki de Zuhal ablasının hasretine dayanamaz ve Yaman'ı yanına çağırır. Ve ablasının ne şeytan olduğunu anlatır. Ne dersiniz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.